Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Vişneli kupta tatlı tarifim var. Hem de bu yazın favori tatlısı diyebilirim. Beş çayı, gün menülerinde veya da kendinize şımartmak istiyorsanız bu tatlı tam da size göredir. Çok lezzetli bir tatlı oldu. Hemen tarife geçebiliriz. Derince bir tencerenin içerisine bir kutu yani bir litre sütü ilave ediyorum. Üzerine de bir adet yumurta sarısını döktüm. Bir su bardağı da toz şeker ekliyorum. dört silme yemek kaşığı un ekledim. Tepeleme olmasın lütfen. iki yemek kaşığı silme mısır nişastası ekliyorum. Mısır nişastası daha hafiftir, tavsiye ediyorum. Ocağı açmadan önce iyice karıştırıyorum. Topakçıklar gittikten sonra ocağın altını açacağım. Böylelikle pişerken ipeksi kıvamda çok lezzetli bir muhallebi elde etmiş olursunuz. Orta ateşte yaklaşık on beş yirmi dakika durmadan çırparak pişiriyorum. Öncelikle kenarları köpürecektir. Sonra ise böyle göz göz olacaktır. Sonra da ocağı kapatabilirsiniz. Bir paket şekerli vanilin ve altmış gram beyaz çikolatayı ilave ediyorum. İyice çikolata eriyene kadar çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Böylelikle muhallebenizin dibi de tutmamış olacaktır. Biraz başından ayrılmayacaksınız. Muhallebi pişerken biraz uğraştırabilir sizi ama çok güzel sonuç elde edeceksinizdir. Güzelce muhallebimiz hazır oldu. İpeksi kıvamda, böyle boza kıvamında diyebilirim. Bu sizi korkutmasın, soğuduktan sonra kıvamı kendine gelecektir. Bir paket krema ekliyorum. Dilerseniz burada kremayı eklemeden önce bir gece buzdolabında beklettirebilirsiniz. Zamanınız yoksa hemen kremayı ekleyebilirsiniz. Eğer muhallebenizde topakçıklar kaldı ise mikser ile bir kere çırpmanız yeterlidir. Hemen topakçıklar gidecektir. Ve son kez kremayı ekledikten sonra şöyle karıştırıyorum çırpıcı yardımıyla ve muhallebim hazırdır. Üzeri kabuk bağlamasın diye streç filmle kapatıyorum. Oda ısısında beklesin. Soğuduktan sonra artık kullanabiliriz. Şimdi vişne sosuna geçiyorum. Küçük bir tencerenin içerisine bir paket yani üç yüz elli gram donmuş vişne, bir yemek kaşığı dolusu mısır nişastası, çeyrek çay bardağı kadar toz şeker ekledim.
Bir su bardağından bir parmak eksik su ekliyorum. Ben bayağı böyle sulu sulu olsun istedim. Eğer sulu sevmiyorsanız yarım su bardağı su da ekleyebilirsiniz. Size kalmıştır. Bir kere orta ateşte fokurdayıp çıkınca hemen ocaktan alıyorum. Yanabilir çünkü. Burada parmaklarınıza dikkat edin. Sıçrayabilir ve parmaklarınızı yakabilir. Bir önceki limonlu cheesecake'ten kalan petibör bisküvilerim vardı. Rondodan geçirmiştim. Onları da kuplarıma paylaştırıyorum. Dip kısımlarına böyle kıtırlık versin istedim. Bir paket petibör, bir paket de eti burçak kullanmıştım. Şimdi ılıyan muhallebimden birer kepçe yaklaşık döküyorum. Bu aşamayı iki kere tekrarlıyorum. Ara katına da petibör bisküvilerden döküyorum birer yemek kaşığı. Eğer küçük plastik yüz yirmi cc'lik kaplarınız varsa onları da kullanabilirsiniz. Ondan on iki adet muhallebi elde ediyorsunuz. Böyle derin kuplarınız varsa tam on iki, sekiz adet vişneli tatlı çıkıyor. Küçük bardaklarda on iki adet, böyle bardaklarda ise sekiz adet rahatlıkla tatlı elde edebiliyorsunuz. Üzerine de hafif ılıyan vişneli soslarımı döküyorum ve tatlı burada hazırdır. Zamanınız varsa bir gece buzdolabında beklettirmenizi tavsiye ediyorum. Zamanınız yoksa iki saat buzdolabında beklemesi yeterlidir. Şu an gördüğünüz gibi böyle sulu sulu lıngır lıngır gözüküyor. Ama bu sizi korkutmasın. İçerisindeki mısır nişastası doğal jöle kıvamını alacaktır. Çok lezzetli bir tatlı oldu diyebilirim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Burada da en sonunda küçük bir video kondurdum. Bir sonraki videomun spoilerını burada göstermek istiyorum. Aslında beş çayı menüsü hazırlamıştım. Küçük böyle. İyi seyirler diliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.